Merhaba güzeller. Uzaktan eğitim sürecimizin dördüncü kodlama dersinin şimdi ikinci kısmına geçiyoruz sizinle beraber. Bu hafta gönderdiğim dersimizde size Tinkercad'den bir çalışma vermiştim. Tinkercad'de artık iyisiniz hepiniz ve o çalışmaları rahatlıkla yapacağınıza eminim. Şimdi sizinle beraber yeni bir programa, yeni bir 3 boyutlu tasarım programına geçiş yapıyoruz. Tinkercad'den sonra çok basit gelecek, merak etmeyin, hiç zorlanmayacaksınız. Bu programın ismi SolidWorks. Şimdi isterseniz bu dersimizde kısacık bir giriş yapalım ve programımızı tanıyalım. Haydi bakalım. Şimdi minnoşlarım, şuradan bu etkinliğimizin sonunda neler yapabileceğimizi öğreneceğiz SolidWorks ile. Üye olacağız ve SolidWorks'le tanışmış olacağız aslında. SolidWorks Kids hayal gücümüzü ve yaratıcılığımızı kullanarak basit bir şekilde 3 boyutlu tasarımlar oluşturabileceğimiz bir diğer online platformumuz. Tıpkı Tinkercad gibi. Bunun için bir şey indirmemize gerek yok. Direkt yine aynı Tinkercad gibi internete bağlı bir bilgisayarımızdan internet tarayıcısına gireceğiz ve oradan sitesine girerek üye olacağız. Neler yapabiliriz ona bir bakalım isterseniz. Çalışmamızın içerisinde görüntü yakalayıp resim, video, ses dosyaları ekleyerek tasarım hikayeleri oluşturabiliyoruz. Hayal ettiğimiz üç boyutlu bir şeyleri yine Tinkercad'de olduğu gibi tasarlayabiliyoruz. Tasarladığımız şeyi renklendirebiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi çıkartma ekleyebiliyoruz. Arka plan resimleri ekleyebiliyoruz. Yani kısacası kendimize özel hale getirebiliyoruz. Birbiriyle birleştirilebilen ve gerçek gibi çalışabilen eğlenceli mekanizmalar kurabiliyoruz, tasarlayabiliyoruz. Tasarımlarımızı kullanarak etkili ve eğlenceli slide gösterileri hazırlayabiliyoruz. Ve tabii ki tasarımlarımızı tıpkı Tinkercad'de olduğu gibi iki boyutlu ya da üç boyutlu yazıcılarla gerçeğe dönüştürebiliyoruz. Şimdi canlarım, üye olmak için öncelikle www.swapsforkids.com adresine gireceğiz. Hadi yapalım beraberce. Www. Bir saniye bekletiyorum sizi. Evet. Swapsforkids.com. Enter'a bastım. Evet. Şimdi burada continue diyelim. Şimdi canlarım, bizim bir hesabımız yok burada. Hesap oluşturmak için login'e basmayacağız. Login giriş yap demek çünkü try now. Şimdi deneye basacağız. Ve buradan sign up kısmı açılmış olacak. Select country, ülke seçiyoruz. Türkiye'yi bulacağım. Alfabetik gidiyor zaten. J, G, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T'ye geldim. Turkey burada. Birth month, doğum ayı. Ben kendiminkini yapıyorum. July. Birth year, doğum yılı. Doğum yılımızı yapalım.
E-mail. Buraya Büyük Kolej mailimizi giriyoruz. Yani adınız, soyadınız, @buyukkolej.k12.tr. Biliyorsunuz adınızda soyadınızda Türkçe karakter olamaz. Yani örneğin benim ismimde Ü var. Ü yerine U yapıyorum. İngilizce karakter kullanıyorum. Tekrar aynısını istiyor. Evet. Sign up. Sign up. Account already exists. Oh, ben daha önce çünkü açmışım bir hesap. O zaman ben şu mail adresimi değiştiriyorum. Evet. Ops. Ha, tamam, bunlar seçili halde. Sign up. Evet. Thank you for signing up. Kaydolduğunuz için teşekkürler. Please check your email to activate your account. Lütfen mailinizi hesabı aktif etmek için kontrol edin. Hadi edelim. Hemen şuradan mail adresime giriş yapacağım. Ben az önce normalde Büyük Kolej hesabıma çıktı. Diğer mail adresime giriyorum. Evet, SolidWorks. Buradan mail gelmiş. Welcome to SolidWorks Apps for Kids Beta Program. Hoş geldiniz diyor. Buradan hemen Start Beta Now. Haydi şimdi başla diyorum. Evet. Hoş geldin diyor. Lütfen adımları takip et ve davetimizi onayla diyor. Önce videoyu izle diyor. İstiyorsanız izleyebilirsiniz canlarım. Sonra profil resmini, avatarını seç diyor. Sonra hesabının bilgilerini ayarla diyor. Mesela ne görünsün ismin ekranda diyor. Ben kendi adımın görünmesini istiyorum. Bir şifre oluştur diyor. Ben buna hemen bir şifre oluşturuyorum. Siz de lütfen unutmayacağınız bir şifre oluşturun canlar. Mesela Tinkercad şifrenizi burada da kullanabilirsiniz. Ben de kendime hemen bir şifre oluşturuyorum. Sonra aynı şifreyi tekrar ediyorum. Evet, kullanım koşullarını ve politikalarını okudum diyorum. Let's play. Your account is created. Hesabın oluşturuldu. Kaydedilsin mi diyor. Kaydetsin çünkü bu benim kişisel bilgisayarım. Evet. Şimdi görüyorsunuz şu an benim SolidWorks hesabım oluşturuldu. Şimdi minnoşlarım, şurada yayınlanan projeleri görüyorsunuz. Birkaç tanesine bakalım isterseniz. Ice Cream diye bir proje yapmış birisi. Bakalım ne yapmış? Bir tane beğeni almış projesi. Açıl. Hadi.
Evet, bir dondurma yapmış. Arka plan oluşturmuş. Hadi diğerine bakalım. T-Rex. Çok iddialı. Ve bence gayet güzel bir tasarım. Gördüğünüz gibi yapılan projeleri de buradan görebiliyoruz. Şimdi canlarım, bugün sizinle basit bir çatal ağızlı anahtar yapacağız. Anahtar dediğimiz şey vidaları gevşetmek ya da işte belli parçaları gevşetmek, hareket etmek kullandığımız bir çeşit alet. Nesneler ekleyeceğiz, şekil oluşturacağız. Eklediğimiz nesneleri biçimlendireceğiz ve taşıyacağız. Pense, anahtar, tornavida, testere gibi tamir aletleri tasarlayabiliriz. Şimdi biz bir tamir aleti hazırlıyor olacağız. Yapacağımız şeyin görüntüsünü size göstereyim hemen. Şimdi canlarım, şu yapacağımız şey. Burası anahtarımızın ağzı, burası da gövdesi. Biz sisteme girişimizi yaptık. Şuradan açalım SolidWorks'ümüzü. Şuradayım, evet. Şimdi sisteme girişimizi yaptık. Oturumumuzu açtık. Şimdi şuradaki artıya basarak bir proje aç diyorum. Burada bana soruyor, ne yapacaksın? Şekil ver diyorum. Shape it. Ardından açılsın. Tasarımımız için bir isim yazacağız. Evet, şuraya tıklayıp ne diyelim buna mesela? Çatal ağızlı anahtar diyelim. Enter'a bastım. Şimdi tasarlamaya başlayacağım artık. Şimdi çalışma düzlemimiz şurası canlarım. Buraya yeni bir nesne ekleyerek anahtarımızı tasarlamaya başlayacağız. Hazırsa. Add Material'a basıyorum ve çalışma düzlemindeki boş bir alana tıklayarak nesnemi buraya ekliyorum. Yakınlaşabilirsiniz. Tıpkı Tinkercad gibi uzaklaşabilirsiniz mouse'umuzun scroll tuşunu kullanarak. Şimdi yavrularım, anahtarımızın ağız kısmını 3 birim, 4 birim ve 4 birim olacak şekilde U şeklinde tasarlayacağız. Faremizin, mouse'umuzun scroll tuşunu, yani ortadaki tekerleği çevirerek uzaklaşıp yakınlaşabiliyoruz dediğim gibi. Şimdi işaretli parçayı şurayı sol tuşuyla bir defa tıklayalım. Hop! Uzadı gördüğünüz gibi. Yine Tinkercad'deki gibi sağ tuşla da 360 derece döndürebiliyorum. Yani bakın, sağ tuşumla döndürebiliyorum tasarımımı. Şöyle hafif çevireyim. Biraz da uzaklaşayım. Evet. Şimdi nesnemizi birazcık çevirelim. Şimdi yine Add Material'ı tıklıyoruz. Yine anahtarımızın ağzını oluşturacağız. Bunun için şuradaki küçük parçaya tıklıyorum ve burayı hop uzatıyorum. Ardından şuradaki küçük parçaya tıklıyorum. Şuraya görüyorsunuz. Burayı uzattım.
Bakalım nasıl bir görünüm aldı. Evet. Şimdi şuradaki küçük parçaya tıklıyorum ve burayı uzatıyorum. Ardından yine uç kısmına tıklıyorum. Burayı uzatıyorum. Tıpkı bir balon gibi değil mi? <laughs> Şimdi şuraya tıklıyorum. Burayı uzatıyorum. Şimdi yine şuraya tıklıyorum. Bu kısmı uzatıyorum. Bir bakalım. Evet, şimdi şu kısmı tıklıyorum yine ve burayı uzatıyorum. Şöyle bir görünüm almış oldu anahtarımızın ağız kısmı. Bakın burası 1, 2, 3 birim, burası 1, 2, 3, 4 birim ve burası da 1, 2, 3, 4 birim. 4 birim burası, 4 birim burası, 3 birim burası. Şimdi minnoşlarım biraz uzaklaşalım. Şöyle hafif çevirelim. Şuradaki iki yerden tutma kısmını yapacağım. 9 kere uzatacağım. Yapalım beraberce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Evet, şu an şöyle bir görünüm aldı. Görüyorsunuz. Şimdi de kuzucuklarım, anahtar gövdemizin altını, şurasını oval bir şekilde biçimlendireceğiz. Evet, zoom fit'e basarak direkt şekli şöyle yakınlaştım. Evet. Şöyle yaptım. Şöyle taradım ve bu çizgiyi seçtim. Şuradan tutarak burayı biraz ovalleştiriyorum. Şimdi sağ tuşumla çevireceğim yine. Zoom fit. Evet. Şöyle biraz çevireceğim. Yakınlaşacağım. Ve ardından şu çizgi için de aynı şeyi yapacağım. Bunun için de yine tarıyorum. Seçtikten sonra şöyle burayı da tombullaştırıyorum. Yani ovalleştiriyorum. Şimdi bir uzaklaşıp bir bakalım. Şöyle bir görünüm aldı. Şimdi şurayı da Add Material'a tıklayıp şurayı da bir tık uzatalım. Şimdi bu parçaları da biraz esnetelim isterseniz. Add Material'ı kapatıyorum. Şu çizgiyi seçiyorum. Yine bunu da birazcık tombullaştırıyorum. Hadi bu çizgiyi de seçeyim. Şöyle. Bunu da biraz tombullaştırdım. Bir bakalım. Evet. Şimdi şöyle bir görünüm aldı şu an anahtarım. Şimdi anahtar gövdesinin alt kısmını tam bir düz görünüme getireceğim. Evet. Zoom fit diyelim yine. Şuradan biraz yakınlaşalım.
Şöyle görünüyor. Şimdi minnoşlarım, anahtarımıza yakınlaştıktan sonra şuradaki kısmı CTRL tuşuna basılı tutarak tıklayıp birden fazla kısmı seçiyorum. CTRL birden fazla seçim yapmaya yarıyor. Şimdi buradan açılan yerden Sharpen'a, yani şuna basacağım. Düzleştirebiliyorum gördüğünüz gibi. Sharpen'a bastıktan sonra. İstiyorsanız şöyle içe doğru da şekillendirebiliyorsunuz. Sharpen'a bastım ve düzleştirdim. Bakın. Şöyle yaptım. Tekrardan üstünden geçeyim. CTRL'ye basılı tutarak ikisini birden seçtim. Smooth yumuşat demek. Tekrar seçtiğimde Sharpen keskinleştir demek canlarım. Keskinleştirmiş oldum. Şimdi tekrar Zoom Fit diyorum ve anahtarımızın ağız kısmına yakınlaşacağım. Burada eğimli bir şekillendirme yapalım hadi. Anahtarımızı çevirdik. Görebileceğimiz şekli, hatta şöyle çevireyim isterseniz daha net görelim. Evet. Şimdi minnoşlarım, şu kısmı tek parçayı seçeceğiz. Nasıl seçeceğiz bunu? Şöyle bir kare içine alarak seçeceğiz. Seçtikten sonra içeri doğru birazcık bükeceğiz bunu. Şöyle içeri doğru hafif büktüm. Şimdi de aynı şeyi bu taraf için yapalım. Seçtim. İçeri doğru hafif büktüm. Evet, gördüğünüz gibi anahtarın uç kısmını bir miktar bükmüş oldum. CTRL'ye basarak birden fazla seçim yapacağım. Şu oval kısmı düzleştirmek için. Bunun için ne yapıyorum? CTRL'ye basarak şurayı, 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 şurayı ve burayı seçiyorum. Sharpen'a bastığımda gördüğünüz gibi keskin hale getiriyor. Tadadadam. Şimdi minnoşlarım, anahtarımızın gövde kısmını, yani şu kısmını biz iki sütun halinde tasarlamıştık. Bak, bir sütun, iki sütun. Şimdi biz bunu bölümlendirerek 6 sütunlu bir yapıya dönüştüreceğiz. Anahtarımızın gövdesini yeni bölümlere ayırmamız gerekiyor. Bunun için minnoşlarım, yatay çizgilerden bir tanesini tıklayıp seçiyoruz. Ardından şurada Add Loop, yani ekle, çizgi ekle var. Buna basıyoruz. Bakın bir tane daha oldu. Yani yatayı böldü. Hadi şunu da seçelim. Tıkladım. Yine Add Loop, yani böl diyorum. Evet, gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 oldu. Şimdi 6 parçaya böleceğimi düşünürsem eğer yine seçmem ve yenilerini eklemem lazım. Hadi şimdi şunlardan bir tanesine tıklayalım. Yataylardan bir tanesini tekrar. Yine buna add loop diyelim. Böldü. Yine şu yataylardan birine tıklayalım. Ve yine buna add loop diyelim. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 parçaya bölmüş olduk. Şimdi artık anahtarımızı tamamladık. Bunun daha güzel görünmesi için son olarak renklendirmesini yapalım. Apps düğmesine tıklıyoruz. Buradan Style It biçimlendirme düğmesini tıklıyoruz. Şimdi bakın anahtarımız şu an şu şekilde görünüyor. Boya kovasına tıklayarak buradan istediğiniz renge sahip bir anahtar yapabilirsiniz. Mesela turuncuyu seçtim diyelim ki. Tıkladım. Hop! Turuncu bir anahtar oldu. Biraz çevirelim anahtarımızı. Biraz yakınlaştıralım bakalım. İsterseniz her parçayı ayrı ayrı da boyayabilirsiniz. Bunun için de rulo parçayı seçersiniz. Rulo paint'i. Hadi bir renk seçelim mesela. Diyelim ki şöyle açık turuncu. Mesela şu orta kısmını şöyle şurayı farklı renk yapayım. Şöyle olsun mu? Bakın orta kısmını farklı renk yapmış oldum. Evet. Hatta şöyle çevirip şu iç kısmını da yapalım. Biraz yakınlaşalım. Tık tık tık. Arka tarafını da aynı şekilde yapabilirim. Tık tık tık. Şurayı da şöyle. Dur şurayı tekrar eski rengine getireyim. Fazla yaptım. Aynı rengi alayım. Evet. Şurayı da çevirip birleştireyim.
Evet, gördüğünüz gibi bakayım. Anahtarımın farklı bir renk tasarımına sahip olmasını sağladım. Şimdi minnoşlarım tekrar Apps'e basalım. Ardından buradan Print it dersek eğer, yazdır dersek, bakın burada 3 tane seçenek geldi. 3D Print'e basarak bu anahtarımızı download STL diyelim, indir diyelim yani. Bakın şu an tasarımım artık 3D baskı alınabilecek haldeki olan tasarımım artık 3 boyutlu yazıcıdan yazılabilir hale geldi. İndirdim bilgisayarıma. İşte burada. Şimdi peki bu nasıl yazılıyor acaba 3D baskıdan? Bunu da göstereyim size. Şuradan işte bu şekilde yazıcımız yazıyor. Filament kullanıyor yine. Bastığında nasıl bir görünüm olacak bakalım. İşte böyle tatlış bir anahtar olmuş oldu. Kuzucuklarım, sizinle beraber SolidWorks programındaki ilk tasarımımızı tamamlamış olduk. SolidWorks artık bir üyeliğiniz var. Şifresini unutmamak için lütfen bir yere not edin. Sonra unutuluyor biliyorsunuz. Tinkercad'de ve Scratch'te gördüğümüz gibi. Hadi bakalım birazcık uğraşın SolidWorks'le. İleride daha güzel, daha ayrıntılı tasarımlar da yapacağız. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.